Merhaba, serimize devam ediyoruz. İnşallah beni takip ediyorsunuzdur. İnanıyorum ettiğinize, hatırlatacağım ama sonunda da hatırlatacağım. <laughs> Bugün sizlerden direkt bize gelen sualleri cevaplıyoruz. Bekliyorum, bunları kaçırmayın. Bak bir daha öyle her dakika bunları yapamayabilirim. İyisi mi şu yaptığım sıralarda bol bol yapın. Suallerinizi sorun. Evet, ilk sual.
Eşimden
İsim vermiyoruz bu arada. Pardon Senacığım. Evet.
Eşimden ayrılmak istiyorum. Bunu nasıl söyleyebilirim?
Vallahi bunu yazan erkek mi kadın mı bilmiyorum. Ama bunun erkeği kadını yok. Karşınızdakini kırmadan. Ne dedik? Kırmak yok. Son söyleyeceğimiz ilk söylemek yok. Avaz avaz işte sen şunu yaptın, bunu yaptın, böyle yapmasaydın olmazdı. Hele hele ben başka birini seviyorum, başka birine aşık oldum derseniz yemin ederim üçüncü sayfalara düşersiniz. Yok öyle şey. Kabul etmez karşı taraf. Birisinin onun kocasını ya da karısını, hele karısını aldığını duymak bizim Türkiye'de de dünyanın her yerinde de çok acıklıdır. E ne yapacağız? Yalan mı söyleyeceğiz? Sevgim bitti diyeceksiniz. Aramızdaki şeyler yani çok güzeldi, işte şuydu, buydu. Nerelerde şaşırdık, niçin bu durumlara girdik, niye evlilik terapistine gitmedik? Bunları sorgulayabilirsiniz. Senin yüzünden, senden dolayı işte ben başka bir kadın, o kadın böyle, sen böylesin ya da artık söyleyemiyorum bile, o erkek şöyle, sen böyle, hele onun en hassas olduğu erkekliğine laf söylemek ya da kadının yetersizliğini vurmak, çirkinsin, seksapelin yok, bu tip laflar yok. Bunlar prensip olarak yok. Bu dünyaya geldim, gidiyorum, parasız seni mi çekeceğim, çok bağırıyorsun falan filan yok. Dayak vesaire varsa yani ona fevkalade karşıyım. Unutmayın bu sözümü. Ben katiyetle kabul etmiyorum. Dayaktı, bağırmaydı, hırpalamaydı, e, bu lafları, o lafları hiçbir şey kabul etmiyorum. Bunları böyle yaptığın için şöyle oldu, şöyle yaptığın için böyle oldu. Bunlar yok. Birbirimizi daha fazla yıpratmayalım. Bu kadar oldu, bitti. Zaman zaman kavgalar ettik. Anlamaya çalıştık. Alttan aldık.
Vesaire diyebilirsiniz. Ama her zaman söylüyorum, bir evlilik terapisine gideydiniz eğer, inanın ki çoktan ortası bulunur. O sizin için çok büyük görünen e, problemlerin ne kadar gereksiz olduğunu görürdünüz. Şimdilik bu kadar olsun. Evet.
Aldatan eşe bir şans daha verilmeli mi?
Ben aldatmaya karşıyım çocuklar. Ne derseniz deyin. Olmuş da bitmiş de haklıymış değilmiş hiç. Tesadüfmüş. Ben karımı çok seviyorum Selin Hanım. Ne olursunuz bizi boşamayın. Bunu diyen çok var. Ama bunu düşünecektin. Herkesin bir zayıf anı vardır ama böyle şeyler söylenmez. Yani kalkıp da ben ona kızdım ve gittim işte orada çok sarhoştum, şuydu buydu. Hiçbir excuse'u kabul etmiyorum. İçinde aldatma fikri varsa, ne kadar seviyorum diyorsan de, bana göre sen bunu yapıyorsan kadın veya erkek, demek ki sizin evliliğiniz en aşağı dört beş sene geriye gideceksiniz. Ne olmuş, neden olmuş, nerelerde hissettiniz bir şeyler vesaire. Aldatmayı kabul etmiyorum. En acıklı, en yıkıcı hadisedir. Bununla ilgili en az bir on beş yirmi dakika konuşulur. Bu da bugün vaktimizin içine sığmıyor. Evet.
Başka kadınların müstehcen fotoğraflarına bakmak ya da onlara yorum yapmak aldatma sayılıyor mu?
Evet, bu en azından senin ne kadar aç olduğunu, seksüel anlamda, fiziksel olarak yahut ne bileyim ruhsal her türlü yönden eksiklik duyduğu zaman bir erkek başka bu porno dediğimiz şeylere girer. Ha, porno kötü mü? Karı koca beraber seyrediyorsanız yapıcı olabilir. İğrenç değilse, içinde bir takım böyle sizi iğrendiren davranışlar, hareketler, pozisyonlar yahut vücutla ilgili olarak da çirkin şeyleri seyrederseniz iğrenirsiniz. Ama güzel şahısların en azından sizin göz zevkinizi bozmayacak seviyede davranıştaki filmlerine, porno filmlerine birlikte bakabilirsiniz. Hatta hatta birlikte ona bakarken beraber de olabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani buna niye gerek duyuluyor? Ama Selin Hanım değişiklik olsun diye yapıyoruz. Öyle değişiklik falan sevmiyorum. İnsan sevdiği insanla ne değişiklik ister, ne onu ister, ne bunu ister, ne ihanet eder. Ben inanmıyorum. İhanet dahi insan Çok tokken düşünün. Her şeyi yemişsiniz. Tuzlusu, ekşisi, tatlısı. Ondan sonra çıkarken size baklava veriyorlar. Mideniz alır mı artık? Ay vallahi yiyemem dersiniz. Çatlayacağım dersiniz. Bu, bu da böyle. Eğer birbirinizle bu kadar en azından yüzde seksen çok mutluysanız, hareketler, sözler, davranışlar, ruhsal davranışlar, görüntü her yönden üç aşağı beş yukarı böyle yüzde yetmişi tutturuyorsanız ne değişiklik ararsınız ne başka bir şey. Onun için birlikte olursa evet, hele böyle gizli olarak erkeğin yalnız seyretmesi ihanet değilse bile sizi alarma sokmalı. Yani konuşmalısınız. Nedir buradaki seni, sana cazip gelen? Kadınların vücutları mı? Pozisyonlar mı? İğrençleri üzerinize bile alınmayın. Dur ben de yapayım gibi şeylere sakın girmeyin. Ters ilişki sureti katliye de hayır. Bütün bunların arasında böyle güzel açık saçık bir film seyrediyormuş gibi birbirinizin elini tutarak seyredebilirsiniz. Onun haricinde başka bir şey düşünmüyorum. Evet. Bugünlük de bu kadar oluyor. Çabuk gittiğimi düşünüyorsanız yaza dur ve bilin ki bu bunlar bir seri devam edecek. Takipte olun. Kaçırırsanız karışmam. <laughs> Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Bay bay diyorum.